Ve sevgili seyirciler, göreve geldiği ilk günden itibaren Giresun ilinin yurt içi ve yurt dışında tanıtımına önem veren ve bu yönde çalışmalar yapan Giresun Valisi Sayın Dursun Ali Şahin stüdyo konuğumuz. Sayın Şahin, hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim hoş bulduk. Size de hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden ivedilikle genelgelerinizle başlamak istiyorum. Birçok genelgeniz var fakat iki tanesi çok dikkatimizi çekiyor. Bir tanesi tuz tüketiminin kullanımıyla azaltılmasıyla ilgili, diğeri de şeker tüketiminin azaltılmasıyla ilgili. Bu kamuoyunda da çok öne çıkan iki başlık.
Evet efendim. Valilerin görevi aynı zamanda toplum sağlığını korumaktır. Tuz ve şeker de toplum sağlığını tehdit eden unsurların başında gelmektedir. Mesela Avrupa'da 5 gram ortalama günlük kişi başına tuz tüketimi varken bizde 18 gramdır. 18 gram hakikaten büyük bir rakamdır.
Evet.
Bunu azaltmak için ne yapabiliriz diye düşündüm. Ben bu tuz tüketimini asgari indirmek için eğer ben lokantalardaki ve kamu binalarında verilen yemekhanelerdeki masalardan tuzu kaldırdığımızda bir alışkanlık peyda edebiliriz. Önce bu alışkanlığımızı belki ondan sonra evlere de sirayet edip çocuklarımıza da aşılarsak ve böylece tedricen bir geniş kitlelere ulaşmış oluruz dedik.
Geniş kitlelere ulaşmış olur.
Tabii ki bunu önlemek için tuzu görmeyince herhalde istemeyecektir. Ve istediğinde de tuz kendisine, tuzluk kendisine getirecek ve tuz ihtiyacı gene faydalanacaktır. Ama o alışkanlığı yok etmek için bu böyle bir yolu izledik. Aradan zaman geçti şeker. Şeker de bir besin değeri olmayan bir şey şeker.
Şekere döndünüz. Şimdi oraya geliyordum tam. Evet.
Bu da toplum sağlığını tehdit eden unsurların başında biri geliyor.
Telafisi mümkün olmayan sağlık sorunlarına sebep oluyor.
Sağlık sorunları meydana getiriyor. Evet efendim. Ve bunun için de dedi ki valinin görevi sağlığı korumak. Ama valinin, kaymakamın görevi sağlığı korumak. Sağlığı korumanın yolu da insanlara önderlik etmek, rehberlik yapmak. Yani 3 şekeri, 2 şekeri tek şekere indirmek suretiyle ambalajlı şekerler, şimdi ileride hep ambalajlı, onun zorunluluğu getireceğiz. Bütün kahvehanede ambalajlı şeker olacak.
Açık şeker olmayacak, hijyene önem vereceksiniz dolayısıyla.
Açık şeker olmayacak. Hijyen önemli olacak. Ama fazla şeker istediğinde yine veriliyor. Şeker hemen hemen %99 tuttu. Efendim benim görevim sadece diğer şeyleri yapmak değil, sağlık yönünden de rehberlik yapmak bizim görevimizdir.
Halkınızın refahı için.
Aynı şekilde Sağlık Bakanı da yaptı.
Hı hı.
İşte önceki günde değerli Başbakanımızın da beyaz ekmek tüketimiyle ilgili böyle rehberlik neti kampanyası, yani bu yönden de ne kadar haklı olduğumuzu gösterdi.
Evet, tüketimiyle ilgili kampanya için kürsüdeydi. Hı hı.
Şeker ve tuz Giresun'da tuttu.
Kesinlikle desteklenmesi gereken bir proje.
İnşallah Türkiye'de de bir ses getirmiş olacak.
Umarız. Umarız. Şimdi bir de vilayetin internet sitesinde diğer vilayet valilik internet sitelerinden farklı bir olgu var.
<clears throat> Var, doğrudur efendim.
5 dilde
Evet, Türkçe ile birlikte 5 dilde yayın yapılıyor.
yayın yapıyorsunuz. Evet.
Bütün bizim geçen yıl 1800 haber Yayınlandığı sitemizden arkadaşlarım bana ifadesi ve bunu da şimdi bir de bunu video görsel olarak da yayınlanmasını sağlıyoruz.
Bu çok önemli bir şey. Görsel olarak sağlıyorsunuz.
Yani 5 dilde yayın yapan bilmiyorum Türkiye'de başka bir valilik var mı? Sitelerimizde günün haberlerini İngilizce, Almanca, Rusça, Arapça ve Türkçe olarak gün bulmak mümkündür.
Giresun'u tanıtıyorsunuz, tanıtımını.
Tabii görsel olan sadece Türkçe olduğunu da burada ifade ediyor. Kuş dili önemliydi ve bunun da biz nereden doğduğunu, nasıl geliştiğini her sene zaten festival olarak düzenlenmekte. Medyanın da dikkatini çekmekte. Bu vesile biz de bunun hazırlamış olan bir kitabı valilik olarak bastırmış olduk. Tabii ki sadece kuş dili değil, bunun dışında valimizde Arapça, İngilizce ve Almanca <clears throat> broşür ve kitaplar basarak turizmde tanıtma yönüne.